Oradaki mi?
Evet abi, oradaki. Komiserim bu öleli bayağı olmuş.
Olay yeri incelemeye haber verin.
Kim bu?
Sadi Cinaşırlı. Amsterdam'da Oyster Bar'da istiridye tabağının içinde bulundu. Hollanda polisi haber verdi.
Nedir o?
Amirim Sadi Cinaşırlı Amsterdam'da ölü bulunmuş.
Sadi Cinaşırlı Amsterdam'da ölü bulunuyor. Oğlu İstanbul Boğazı'nda ölü bulunuyor.
Oğlu mu?
Cesedini biraz önce çıkarmışlar.
Ya talimatları emir veriyor, o yönlendiriyor diyeceğim. Adamın üzerinde kamera var. Odasına giren çıkan belli.
Affan büyük derece Avrupa'ya hakim, orada işleri yürütüyor. Burada bu işleri kim yürütüyor? Bizim onu bulmamız lazım. Birisi var burada emirin üstüne vazife olan işleri üstüne vazife edinmiş işleri bitiriyor arkadaşlar.
Bu adam Affan tarafından yönlendiriliyor.
Evet.
Şimdi böyle kabul edeceğiz yani.
Öyle kabul edeceğiz çünkü başka bir ihtimal yok. Değil mi?
Tamam, geliyorum. Amirim izninizle. Ben şu uyuşturucu meselesi için çocuğun üniversitesine gidiyorum.
Ne var ne yok burada?
Okulun kendi topladığı bir istihbarat varmış. Sicil dosyası. Orada şüphelendikleri birileri var. Onları toplayacağız. Hadi kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Cemil şu Hollanda polisini bir arayayım bakalım ya. Bize başka türlü bilgi verebiliyorlar mı?
Baş üstüne amirim.
Allah Allah!